Sakin Umut abi, tekte atlama. Şimdi iyi vuruyor, iyi vuruyor. İyi vuruyor.
Aa, yakmış sigara dedim ben. Bizimkiler de yaktı kenarda, hemen çekmeye başladı. Gel bakalım buraya sarıyı ye.
Şimdi.
Yakalandı ha.
Ay. Ya çıkar ya.
Balkan Gücü
Dümen. Dümenden vur.
Balkan Gücü takviye yapmış.
Kim takviye?
elli yaş üstünden biraz düşürmüşler yaş ortalama.
Abi gene şey kendi oyuncuları ki.
Bayağı yaşlı.
Kadroları çok geniş abi. Bravo Ozan! on dört on beş kişi var zaten toplamda bunlar.
Bizim kadro geniş ya.
Ha, yaş ortalaması ama evet dediğin gibi. Yani genelde şey, e, yok kırk, kırk, elli, elli beş.
İyisin Burak.
Ama o ilk maçlarında şeylere karşı da böyle mücadele etseler de o kadar tak yemezler. O çocukları kendileri oynattıkları için yeniliyor.
Oyunda. Oyunda. Kim çıktı? Kapı gel.
Burak düşme Burak.
Dön Yasin.
Çok iyi abi.
Reco atlama Reco.
Bravo Umut dön. Umut on bir numarayla on bir Umut on bir on bir Umut.
Umut abi aç
Umut on bir lan.
Ya tamam. Tamam top
on bir
Tamam bırak gitti. Bas hata yapar, bas hata yapar. Tamam bizde. Kapı gel.
Oğlum ne olur ne olur.
Geri dön, geri dön. Umut abi adamı al Umut abi.
Serola Serola Serola.
Hadi be.
Yani şey, bak şu pas üç pas daha iyi.
Onun önüne
Hadi Sero git git Sero git.
şeyden de olur. Tayfun abi olur.
Sakin sakin sakin.
Oktay olur, Burak olur. Bak şu adamın önüne koy, deli gibi besler.
Bravo Sero.
Bravo.
Bırak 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 bırak.
Kalede böyle kalecilik
Süper süper.
Harbi bizim kalede böyle kalecilik var ya.
Elma. Maçın var.
Hiç ya. Ben kelime yapınca da kelime hakkı oluyor işte. Sen ortada mı?
Değiş gir İsmail abi.
Abi seksen sekize ver sarıyı at gitsin.
Gel Tamer. İsmail git.
Şimdi sıra sende işte reis. Kullanacaksın onu. Tamer abi ne oldu?
Umut dön geri Umut. Elini götünden kaldır.
Yoruldu.
Hani kırmızı kart ne zaman yiyecektin?
Lan terleyemedim ki. Terleyemeden tuttuk amına koyayım.
Sezon
on dakika oynuyor güzel.
Arkanda.
Yok şey değil abi.
Adam öbür tarafa geçti hala ben de diyorum.
Güzel on dakika kaldı. Evet çok güzel.
Süleyman burada altı da var bak.
Üçüncü direk mi?
İsmail orta saha İsmail. Forvet değilsin, orta sahasın.
Bravo bravo hadi abi. Çok iyi.
Ay güzel güzel güzel. Aferin İsmail. Güzel güzel. Serhat devam et. Hadi abi devam et. İsmail orta saha çek onu.
Çok rahat.
Eldivenler bozuyor seni. Çıkar çıkar. Düşme ya. Yok ben senin oradaki pozisyonda da düşme.
Eh be Selçuk abi be. Süpersin süper. Vallahi billahi var ya. Birinizi çıkartıyorsunuz.
Ha Zafer direkt nereye koyuyor onu biliyor musun?
Arka boş arka.
seksen sekiz geldi arkada arkada.
Arkaya.
Hadi aç güzel bir orta.
Onları kurma yoksa bilmek istiyor.
Şey mi?
Oğlum Bak bak.
Helal be.
Hemen şansını sikeyim.
Ya şans lan. İyi sıyırdı topu.
Yasin giderle, Yasin giderle.
Tamam tamam plajdasın anladık tamam.
Bitti mi lan? Vallahi billahi yapma şunları ya. Bravo İso. Dön dön dön. Ara ara ara. Ara.
Yendikleri sürece
Hadi koşun be.
Sen bas Umut.
Mesela delirmem
İsmail koşsana.
Böyle işte bravo.
Var ya.
Umut bas bas.
İsmail topa İsmail. Sağ sağ sağ.
Bırak solun da var.
Aynen. Çok yaşadım biliyorum. <laughs> Yaparım ben. Ben maçında yaparım. Adam
Bravo bravo hadi.
Melih yok mu Melih? Allah'tan biz Melih vardı ama. Yani Melih abi. Allah'tan biz görmedik. Üç bir yeniyoruz maçı. Ee, bizim deliriyor. Altı dört yeniyoruz.
Geri abi geri abi.
Ne oldu?
Geri abi veya
Orada senin yemeli.
Hocam şu seksen sekize bir sarı kart ver ya. Her şeyi o bozuyor.
Gel şuraya çift vuruş abi.
Umut önündeki dayıyı al Umut. Ha, orada kal, burada kal.
Dön Emin abi topu dön topa.
Oğlum o kadar da daraltmayın ya. Birazdan siz de kullanacaksınız.
Ben dedim çünkü şey dedim. Ben dedim direkt dedim şirketimi atarım.
Hayır kale boş vardı.
İşte yarrağı yedik amına koyayım. Bir hafta boyunca grupta Instagram'da
Öyle. Bizden gerek yok.
her gün paylaşır artık.
Kaleye Onur geldi. Ozan geldi. Ayakta zaten.
Bas bas geri gelme bas. Sen artık dünya ona alışmış abi. Sen önce bir stoperde şey yapacaksın. Kondisyonu toplayacaksın, ısınacaksın. O baskıyı yapacaksın. Ondan sonra sen forvette iş yapacaksın. O abi ilk maçta bak ben bu abiyi böyle tanıdım. Sürekli stoper ısınıyor.
yirmi stoperimiz oynuyordu, sonra ileride ısınıyor.
Stoperde ısınıyor. Abi sonra forvete bir sokuyor. Çatır çatır gol atıyor.
Helal be. Ozan biliyor bu işi.
İki tane arka arkaya çıkar. Tamam mı? Bir saat bile günde iki defa dolanıyor. Bizim, bizim maçlarda gör abi.
İyisini.
Aa bak abisi şahit. Kolları yok yanında.
Kale olmasa var ya bizim kale de.
Haksız mıyım sen söyle.
Bak yine ona atıyor.
Yok be ya. Yok abi.
Deli gibi koşuyorsun, kendini ayarlayamıyorsun orta sahada her topa. Sonra da gireyim
Set yapma, bir daha geri ver.
Çocuk olacağız sanki ama.
Yasin al Yasin. Umut.
Erken çıktın tabii. Kendi kendine atıyorsun dışarıya.
Ben bir daha giriş oluyor sandım.
Hey Burak Burak Burak. Ara hadi.
Bir daha giriş oluyor. Ya hangi futbolda var lan bir daha çıkan ya?
Var oğlum, veteranlar
Vur vur!
Sıfır oğlum. Çevir çevir.
Yapacaksanız yapın.
Bak nasıl oynuyorsun.
Atak geçin abi, hemen bağırıyor.
Hoca değişiklik var hoca.
Sülo. Sülo ters, Furkan gitti Sülo.
Oyna. Oyna.
Bir gel be abi.
Sülo. Sülo ters. Burak dön.
Tamam. Hemen dikişler aldırıp geliyorum kardeşim.
Geri dön, geri dön.
Ya bu seksen sekiz nerede?
Burak var. Sülo.
Çok iyi be. Bravo Reco.
Geldi. Ara ara ara. Evet, kanal.
Sülo girsene içeri.
Ya gittim bir daha haber vermedim değil mi?
Bak sen de.
O senin bizim arkamda toplanmıyor.
İyisin Yasin. Güzel güzel. Yok yok.
Yasin terste Yasin.
Tamam tamam
Hadi hadi bak İsmail soluna bak.
Ya işte Ya İsmail kaldır şu kafanı be.
Süper.
Gel geçtim kahveye.
İsmail.
sekizi geri çek.
Tam orta sahaya ihtiyaç var. Öyle bir maç. Yeni gelmiş. Harikasın.
Ya şunu al bak. Bir de buraya atmak çok basit.
Bas bas bas. Gir. Atlama atlama. Gel geriye geriye geriye. Ortada adam boş.
Hadi be, hadi be.
Neyse ben gidiyorum on birde görüşürüz.
Yasin. Umut sakin hayat. Umut kaldırma kaldırma. Gel. Hey bırak.
Bravo be. Hadi hacı.
Sola bak sola bak.
Yasin arkanda.
Aferin Ali be.
Hadi. Bravo Ali. İsmail kaldır topu İsmail. Adam ara. Bu kadar. Hadi. Ali acele etme hadi.
Kapat önünü kapat.
Hadi be.
İyisin iyi.
Pardon özür dilerim. Pardon benden.
Hadi.
Devam devam.
Hızlı hızlı. Hadi hadi hadi.
Düşmeyin. Bravo.
Ayağında topu tutamıyor daha ya. Bir de oynarım diyor amına koyayım.
Güzel güzel.
Hocam dokuz alalım.
Bence de. Bırak abi Serdar şuna benziyor.
Karşı taraftan kimse yok mu?
Yok röveşata röveşata. Hadi abi hadi hadi.
Gitsene oğlum. Niye girmiyor adam? Niye girmiyor Sedat abi? Adam burada bekliyor, niye sokmuyor abi?
İyisin iyi.
Bas gel gel. Hadi beyler. Şimdi şimdi Yasin. Bak benim kapalı.
Çık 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 çık.
Bravo kale.
Helal Ozan helal.
Yasin ortada Yasin.
Mustafa abi arka. Mustafa abi arka. Aman dikkat, aman dikkat.
Mustafa abi gel. Gel gel. Mustafa abi formayı çıkar. Serhat onu çek yanına Serhat. Serhat'ın yanına çek.
Sero adamla git. Sakin, Yasin.
Bravo Recep. Bravo kardeşim. Devam et. Devam kale.
Evet, evet taşla başla.
Bravo.
Güzel güzel. Tamer abi.
Sero, Sero.
Gir be.
Gir gir.
Mustafa abi şuraya yaklaş.
Hayır hayır yaklaşma yaklaşma.
Sero sekiz sesin Sero. Bak geldi Furkan abi.
Evet.
Teşekkürler hocam.
Ne demek hocam?
Yasin dolu dolu.
Burak, Burak gel, gel.
Çok iyi oldu. Ne oldu Ali?
Sero öne çık, Sero öne.
Yürü
Yasin niye kapattın be?
Abi.
Yasin iki santimle kurtarmadı be gülüm.
Aferin İsmail. Böyle İsmail abi böyle.
Burak. Burak ters. Burak. Burak ters.
Furkan kal ileride gelme. Bizim o kimse yok bizim o. Aldık aldık.
Aldık aldık.
Kullandırma kaleyi.
Furkan'la.
Sakin, sakin. Bitir, bitir.
Bravo ya. Koş koş koş. Furkan'la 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 şimdi hemen. Sakin. Yok kimse yok sakin.
Hadi Çiko. Hadi Çiko hadi.
Sık sık sık.
Bravo kale. Ne verdiyse vuruyorlar. Gel abi. Furkan. Gel gel. Hey, hala. Geldi geldi. Oynadı. Haydi. Sakin. Orada ya. Yasin. Şey Yasin, Serhat.
Sağ.
Hey. Bırak abi.
Bıraksın. Bir daha.
Bravo bravo. Evet. Oynuyoruz.
Umut dön Umut.
Lan ne işin var senin orada ya?
Oyna oyna temiz oyna.
Forvete çıkarttılar.
Kapo, gelen takımlar beklemesin. Sen burada görevlisin değil mi? Gelen takımlar beklemesin. Bir saat onları beklemeyelim yani. Sana zahmet söyler mi? Ya da arkadaş varsa söylesin. Hemen başlatacağım.
Bas bas bas. Sağ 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 sağ. Dur dur hocam. Kale.
Ya şu topu ayağa oynayın ayağa.
Furkan'la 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 şimdi. Burada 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 Recep.
Yasin gel. Sağa.
Umut ters Umut. Hey. Burak. Burak.
Sağa dön sağa dön.
Burak.
Kaleye vur. Kaleye vur.
Gel gel gel. Sakin Furkan abi.
Diğer takım gidiyor ya. Gerçi şey var.
Gel gel.
Bekle bekle. Kaldır kaldır. Çiko bravo.
Umut sakin. Umut. Kal gelme kal kal. Kal gelme. Kal gelme. Gel Çiko. Gel. Atla. Hadi be. Şurada Burak var, ben de varım. Arada. Hey şimdi. Vur.
Top arıyor adam.
Şimdi. Yatsın oğlum yat.
Abi alabileceği topu.
Burak sekiz geliyor Burak. Arkadan Burak. Yasin sen de.
İyisin Yasin.
Bravo Recep abi, bravo. Niye oraya atıyorsun abi ya? Niye oraya atıyorsun İsmail abi? Kale karşısında niye atıyorsun?
Git kendi. Ya git be. Baba bırak bırak.
Her şeye muhalefet.
Recep abi barajı üçleyin abi. Yürü git lan.
Hadi
Hadi. Hadi hadi. Yasin'in istedi gitmedi
Gel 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 Yasin gel.
Onu olmadı.
Süleyman gel dışarı.